Gazze'den Filistinli bir çocuğum.
Ve ben de Lana Alfarca. Biz Gazze'den Filistinli çocuklarız. Bugün buraya yürüyüşe katılmak ve Filistinli çocukların sesini duyurmak için geldik. Bugün Dünya Çocuk Bayramı ama ne yazık ki her çocuk bayram yapamıyor. Bugün burada bayramımızı kutlamak için değil, bayramı olmayan çocuklar için toplandık. Çünkü şu anda dünyada bazı çocuklar oyun oynayamıyor, güven içinde uyuyamıyor, okula gidemiyor. Biz bugün burada Gazze'li çocukları unutmadık. Onlar bizim kardeşlerimiz, dostlarımız ve onların sesi olmak istiyoruz.
Sevgili çocuklar, büyüklerimiz, öğretmenlerimiz, anne ve babalar ve bizi duyan herkese sesleniyoruz. Gazze'de çocuk olmak çok zor. Orada çocuklar her gün bombaların altında uyanıyor ya da bazıları artık hiç uyanamıyor. Bazılarının evi yok, ailesi yok, oyuncağı yok. Okula gitmek bir hayal oldu. Bahçede koşmak, salıncakta sallanmak artık yok. Gazze'de çocuklar sadece bombalarla değil, açlıkla da savaşıyor. Yemek bulmak zor, su içmek zor. Çünkü savaş her şeyi ellerinden aldı.
نحن ننام بين عائلتنا ونذهب إلى مدارسنا ونلعب في الحدائق، لكن أطفال غزة يستيقظون بين الأركام أو تباغتهم صواريخ الاحتلال الصهيوني، فلا يستيقظون أبدا، فالصواريخ تنهي حياتهم هم نائمون. Gazze'de çocuklar sadece bombalarla değil, açlıkla da savaşıyor. Yemek bulmak zor, su içmek zor. Bazıları açlıktan hayatını kaybediyor. Bazıları soğuktan, bazıları da tedavi olamadığı için. Sadece yemek değil, ilaç da yok. Hastaneler yıkıldı, doktorlar hedef alındı. İsrail sınırları kapatıyor. Çocuklar dışarı çıkıp tedavi bile olamıyor. Ve daha kötüsü, savaş başladığından beri Filistin'in her yerinden 500'den fazla çocuk esir alındı. Şu an hapishanelerde karanlıkta tutuluyorlar. Ailelerinden uzakta yalnızlar. Oysa onların yeri okuldu. Onun oyun parkıydı. Ailesinin kucağıydı.
الاحتلال الصهيوني يسرق منا كل حقوقنا، حقنا في الأمان، في الحياة، في التعليم، في اللعب، في الحرية. Biz çocukların bazı temel hakları var. Yaşama hakkımız var. Güvende olma hakkımız var. Ailemizle olma hakkımız var. Okula gitme, oyun oynama, hayal kurma hakkımız var. Yeterince yemek yeme, tedavi olma hakkımız var. Ve bu haklar her çocuk için geçerli olmalı. Dinine, ırkına, doğduğu yere bakılmadan. Ama Gazze'de bu hakların hiçbiri yok. Ve bu büyük bir adaletsizlik. Bugün burada tüm dünyaya sesleniyoruz.
Bir çocuğun savaşı tanıması bir insanlık suçudur. Bir çocuğun korkuyla yaşaması kabul edilemez. Sessizce ağlayan çocuklar, sessiz kalan dünyayı utandırır. Sevgili arkadaşlarım, Gazze'de olanlar tesadüf değil, İsrail işgali Filistinli çocuklara bilerek zarar veriyor. Çünkü biliyorlar ki bir halkı yok etmek çocuklarını yok etmekle başlar. Ama bilmiyorlar ki Filistin'in çocukları cesur, halkı güçlüdür. Filistinli çocuklar okula gitmek, oyun oynamak ve tüm çocuklar gibi güven içinde yaşamak istiyorlar. Arkadaşlar, Filistinli çocuklar sadece haberlerdeki isimler değil. Onlar da bizim gibi hayaller kuruyor, gülüyor ve umut ediyor. Biz onların yanındayız. Onların yaşam, güvenlik ve onur hakkını savunuyoruz. Ve sesimiz hep şöyle diyecek: Filistin özgür olacak. Çocukların kahkahaları yeniden duyulacak. Bu inancımız asla değişmez, asla sarsılmaz. والآن أريد أن أوجه لأصدقاء الأطفال في غزة رسالة باسمنا نحن الأطفال المجتمعون هنا وباسم كل أطفال العالم. نحن أطفال نراكم ونقف معكم، نريد أن تتمتعوا بحقوقكم مثل ما يتمتع كل أطفال العالم. لا نقابل أبدا أن نعيش في حياة تقول يقتل فيها الأطفال بالصواريخ، ولذلك نقاطع كل منتجات الإسرائيلية من أجلكم، وننقل معاناتكم وندعو كل يوم لكم، وسنستمر حتى تتحرر فلسطين من الأعداء ويعيش كل الأطفال هناك الأطفال بالسلام.
Ve şimdi Gazze'deki kardeşlerimize sesleniyoruz. Burada toplanan biz çocuklar ve tüm dünya çocukları adına. Biz çocuklar sizi görüyoruz ve yanınızdayız. Tüm çocuklar gibi sizin de haklarınıza sahip olmanızı istiyoruz. Hiçbir zaman çocukların roketlerle öldürüldüğü bir hayatı kabul etmiyoruz. Bu yüzden sizin için İsrail ürünlerini boykot ediyoruz. Sizin yaşadığınız acıları herkese anlatıyoruz. Her gün sizin için dua ediyoruz ve Filistin düşmanlardan kurtulana kadar durmayacağız. O zaman Filistin'de çocuklar huzur içinde yaşayacak.
وسنظل نقولها من القلب جهارا، نحن أطفال لكننا نملك القرار. لن ننسى غزة، لن ننسى الألم، وسنزرع في الدروب نورا. وحلم صوتنا حق وكلمتنا وعد، سنملك حتى يعود الحق ويرفع العدل فلسطين في القلب، لا نخون العهد. Teşekkür ederiz.